Yaptı.
Oh, morg mu? Morg mu orası?
Neredeyiz lan biz?
Morgtasın abi.
Aa. Ha, bir çıkalım bakalım.
Abi korku oyunu dersen Insilence var. Çok güzel bir oyun.
Bakarız ona da. Aa. O ne lan? Geç. Al. Bunu da kır. Al bunu da. Ay 28'e düştü ya. Ya dün böyle bir şey yoktu abi. Drop oluyor yine.
Yok abi, drop falan yok.
45 gibi FPS benim video RAM'den dolayı olabilir. Yok abi. Streamlabs'te oluyor bu FPS düşmesi.
Ne? Sana öyle geliyor abi. Yani yayın çok güzel akıyor, sen rahat ol.
Yok ben görüyorum buradan ama. Ben buradan görüyorum. Drop oluyormuş gibi oluyor. Şimdi.
Ya abi o sana öyle geliyor.
Ana.
Yani sen öyle görünür.
Ne oluyor lan? Bunu bir doldur bakayım koçum. Al bunu da. Ha, güzel. Bunu da bir şırık şırık yap. Tamam. Biz buradan mı çıkmıştık biz ya? Hiç hatırlamıyorum. Buraya mı? Ha, buraya gidecektik. Hadi bakalım gir. Sıkıntı yok. Eyvallah. Ha.
Ben interneti yer altından çekiyorum abi. Çok düşük.
O ne lan? Aa.
Kidman!
Testere de vardı böyle bir bölüm.
Wait a minute. It's another trap. Look.
Başka bir tuzak diyor.
It's much more elaborate.
Aa. Ne oluyor lan? Ne yapacağım?
Joseph, are you all right? Yeah, I'm fine.
Joseph iyi misin lan?
Think you'd better get down here. Hold on, I'm coming.
Geliyorum, geliyorum. Aha. Abi niye vurmuyor lan?
Shit, let's hurry it up!
Allah Allah kap.
Getting tough. Here they come!
Nereye gitti lan? Lan sen misin? Seni vuruyordum az daha.
Hı.
Allah.
Sen burada.
How many of these things are there? Out of ammo?
Nefret ediyorum. Abi. Anne. Kafadan vuruyor ya. Yak. Yak.
I'm in bad shape. I need help.
Ne oldu? Şu gelen boruyu izle. Magnum'u aldın mı? Yo, Magnum görmedim ben. Yaratıklardan kaç. Yine geldik buraya. Oğlum bak ben delirtmeyin ha. Al bunu. Tamam, şak şak. Ben gidiyorum teyze. Hemşire. Aa, girsene oğlum. Ulan 4 tane şeyim var. Mermim var. Nasıl hepsini öldürmemi düşünüyor acaba, merak ettim ha. Yumruğumuzu da güçlendirdik. Ona rağmen şey olmuyor. Öldüremiyoruz. Al bunu. Tamam. Al bunu da. Bunu da. Tamam, kibrit aldık. Güzel. Bir şey yoktu değil mi burada? Şimdi. Okey. Okey. Burada bir tane şeyimiz varmış. Aç. Boruyu izle, vanayı kapat. Ha, anladım ne dediğinizi. Tamam. Daha loot alınıyordu etrafta.
Kidman!
Get me out of this thing!
Bakarım öldüğüm zaman yine.
Wait a minute. It's another trap. Look.
<laughs> Bakayım.
It's much more elaborate.
Sen nasıl kapandın oraya ya?
Harbiden ha, nasıl becerdi girmeyi?
Joseph, are you all right? Yeah, I'm fine. Think you'd better get down here.
Boru nerede? Aşağıda boru.
Hold on, I'm coming.
Bir dakika lan.
Shit, let's hurry it up!
Oğlum çekil lan önümden. Sen oyala onu çocuğum.
Kim lan bu? Ya niye eğildin?
Levye kardeş. Ha.
I'm beat. I can't keep up.
E bu salak öldü. Gel sana can basayım.
That's much better.
Yürü. Ay sana. Ya kafadan vuruyoruz. Yine ölmüyor bunlar ya. Al. Kadın ölüyor. Ne yapayım, ölüyor.
Do you have any first aid?
Kilitli kapı.
Abi aslında borulara sıksan
Ha.
su falan gecikmez mi?
Borulara olmuyor ya.
I'm beat. I can't. How many of these things?
Abi ya bir de senin canınla uğraşıyorum. Bir o kadının canınla uğraşıyorum. Bir senin canınla uğraşıyorum. <laughs> O adam beni takip etse hani güzel olur da. Yerde vardı sanırım. Onu en son açacaktın. Kadın ölüyor. Dur. Şimdi. Şunu ben bir kaydedeyim. Zırt pırt şeyle uğraşmayalım. Nedir bu Emir'in çektiği? Vallahi ya. Loot vardı demiş. Nerede? Burada yok. Bu alınmıyor zaten. Başka loot yok ya. Bunlar var bir tek. Kibrit var. Çok lazım kibrit bana. Ha, almışız bunu da. Şimdi. Okey.
O değil de bir insan niye böyle bir hastane yapsın ki?
Ne bileyim. Bu kadar loot var ya. Dark GKC. Oğlum canım var mı lan? Al. Salak. Ölme bir daha. O kapılardan geçeceğiz. Oradan anahtarı alıp oraya gireceğiz sanırım ya.
Emir abi siz genelde neler oynuyorsunuz başka?
Joseph, are you all right?
Bunları oynuyoruz işte. Yani Dismantle var.
Yeah, I'm fine.
Ona bakıyoruz.
Think you'd better get down here.
Hmm.
Ondan sonra
Hold on, I'm coming.
ya bu nişan almıyor ya. Önce şurayı vuralım.
Shit, let's hurry it up!
Aha, burada bir yer var lan. Çekilin lan. Ya öl lan kadın.
Abi öbürünü de kır. Abi öbür şeyleri de kır istersen. Geliyor burada. Abo.
Oğlum ne oluyor lan? Oğlum yürüyem. Ne yapıyor? Çekil lan. Lan mermim varmış burada. Ay kibrit varmış. Allah seni kahretmesin.
How many of these things are there?
Ölme lan.
This is getting tough. I'm in bad shape.
Hay sıçacağım senin nişanına.
I need help. Out of ammo?
Ha. Allah Allah. Abi mermim yok ki. Nasıl yapacağım? Adam ölüyor zaten mal gibi. Bakalım. Burada daha çok öleceğiz gibime geliyor. Alsana çocuğum şunu. Evet, fikirleri alayım. Ne yapacağız burada? Şu aşağıya insek bir şey var mı burada? Yok galiba. Ne yapacağız ya? Zombilerin hepsini yok edeceğiz galiba ya.
Kidman! Joseph, are you all right? Yeah, I'm fine. Think you'd better get down here. Hold on, I'm coming.
Tüh. Yakayım dedim, yakamadım ya.
Shit, let's hurry it up!
Geliyorlar habire.
Here they come!
Ya niye vurmuyor abi? Ben anlamıyorum ya. Nişan alıyorum, vurmuyor. Git lan buradan. Ulan geber.
How many of these things are there?
This is getting tough.
Abi ölme ölme. Gel lan, canı basacağım sana. Ağzına sıçayım senin gibi ben zombinin.
This is tough.
Ya çık şuradan.
Watch out! They've got dynamite!
Nerede? Onun. Patla. Buraya girdik mi biz daha önce? Ne var? Boşluk. Lan kibrit çıktı ya. Ha, yerde bir şey var. Ha, kaydetti. Ha, kibritmiş ya. Ne yapayım ulan ben?
Sebastian, they're above us! Do you have any first aid? Find cover. They're shooting.
Lan sıçayım senin ben. Ya niye ölmüyor bunlar abi?
Please hurry.
Ulan geber ulan. Lan bana dinamit atarsın ha. Al götüne.
Allah Allah, vurmuyor ya. Nerede bizim adam? Kadın bir dakika ya. Aa, karı boğuluyor. Ulan koşsana gerizekalı. Boru buradan geçiyor ama anahtarı yok. Ulan Allah seni kahretsin polis gibi be.
Watch out! They've got dynamite!
Allah Allah. Boru buraya gidiyor abi.
Out of ammo?
Ne yapacağız abi?
Is that it?
Anahtar nerede?
Abi oyunun ismi neydi bir daha söyler misin?
The Evil Within.
More of them on the move.
Don't be a hero, back off.
Ne diyor? Ne dedi? Kahraman olmaya çalışma, geri.
22 mi bu?
Gir. Allah be, kalktı be, sen mermi doldurana kadar hıyar ağası. İmdat.
Sen daha yeni mi başladın abi oynamaya?
Out of ammo?
Mermi bitti. Bir dakika, cevap vereceğim sana. <laughs> Abi vurmuyor bu ya. Aa, mermi bitti lan. Ne yapacağım mermisi şu an? Ha, varmış. Kibrit var. Bu var. Patla bir zahmet ya.
Watch out! They've got dynamite!
Bu kadın mefta olacak gibime geliyor benim. Git lan.
Ay. Lockpicklemek için çubuk demir falan var mı? Yok. Zombilerden eşya düşürüyorsun. Onunla kilidi kırıyorsun sanırım. Etrafta olabilir mi? Anahtar istiyor direkt ya. Direkt anahtar istiyor.
Kidman needs help.
Oğlum oyunu durdurduk ya.
Damn it. That was close.
Bitti mi? Aa, bitti.
You'd better come have a look at this.
Gelip buna bir göz atsam iyi olacak. Bir dakika geliyorum. Bir şey daha vardı. Aha. Bunları bir toplayayım. Güzel. Ay bu polis ne salak bir polis ya. Sinir etti, koşamıyor. Tekrar bakayım lootlara. Bak kilitli burası. Burasını sonra açacağız galiba. Allah kahretsin. Polis. Seni polis yapan ben akademinin var ya. <laughs> Evet. Balta nerede? Al lan onu. Aa, mermi. Al çocuğum. Al. Bunu da kır. Tamam. Mermileri topladık galiba. Başka var mı? Şurada bir şey var. Al onu da. Kategoriyi ayarlamamışsınız. Modum uyuyor şu an. Beni izliyor ondan. <laughs> Evet geldim.
I can't get the thing open. I think there's another control panel around here.
Bir şeyi açamıyorum. Sanırım etrafta başka bir kontrol paneli var.
We're running out of time.
Eyvah.
Where do these cables go? I'll go. Tell me what to do.
Başladık yine. İki mermim var.
Abi su içmen gerekiyor bu arada.
Su mu?
He?
Ya dur şimdi ya.
Yayına bak.
İçeriz birazdan. Oğlum git lan buradan.
Aa, görev verildi abi bir kere.
Aklıma bir şey geldi. Ha, patladı zaten. Bunu tekmelersen.
Kidman's in trouble.
Bu ne lan? Abi. Öldüm ben ya.
We need to move.
Gel. Gel buraya.
Mermim bitti lan.
Out of ammo?
I think there's another control panel around here.
Ya abi ya. Kontrol paneli burada da nasıl şey yapacağım? Yak. Yak bunları yak.
We need to move.
Out of ammo?
Allah senin. Ya abicim.
We need to move.
Ya sen mermim yok mermim.
Kidman's in trouble.
Abi mermim yok la.
We need to move.
Karı boğuldu.
Look at the control panel.
Tamam baktım.
It's got the same kind of dials, right?
Yeah, a top one and a bottom one.
Set the upper dial to 22 and the lower dial to 5.
Yukarıdaki 22. Yukarıdaki 22 ne lan?
22 on top and 5 on the bottom.
Yukarı aşağı 22.
22 on top and 5 on the bottom.
Yukarı 22 aşağı 5 ne ya? Yukarı 22 aşağı 5.
22 on top and 5 on the bottom.
Hadi lan. 20, 21, 22.
22 on top and 5 on the bottom.
Aşağıdaki 5. Hadi lan. Abi ya. Of.
Kidman!
Tut kız nefesini biraz. Geliyorum ben bir su içeyim ya.
İç abi bence de.
Aksiyonun ortasında su iç diyor bana adam.
<laughs> Bir şey diyeyim mi abi ya? Şu su sahnesi bir tane Türk dizisi vardı, onu getirdi aklıma, dur. Şöyle Reels'ta falan görmüştüm geçenlerde. Neydi lan, dur bir dakika. Çukur çukur, ha çukur. Hani şu bir tane adamın sevgilisiydi, boğuluyordu falan. O geldi lan aklıma.
Kardeşim demiş de 100 puan harcamış. 100 müydü 1000 miydi?
<laughs> 1000 puan abi.
Ben içmez miyim ya? Ha 1000. Şükür. Kategoriyi ayarladınız mı? Ayarlamışlardır herhalde. <clears throat> Dur bakalım. Tamam ayarlamış. Şimdi aksiyon bitsin dur. 2 saniyeyle GG. <laughs> Vallahi billahi ya. Geberdik ulan. Ben anlamıyorum. Üstteki alttaki ne diyor? Meğer altta da varmış. Boş lan. Mermileri toplamıştık değil mi buradan? Aa buradan mı gidiyorduk?
I think there's another control panel around here.
Aynen. Evet evet var var. Biliyorum canım benim. Kimseyi de öldürmeyeceğim bu arada. Gel lan. Aptal he. Salak. Ne oldu lan? Hiç uğraşamayacağım sizinle.
I think there's another control panel around here.
Gidiyorum ben. Aa. Yürü. Kolaymış bu ya.
We need to move. Look at the control panel. It's got the same kind of dials, right?
Tamam buldum.
Yeah, a top one and a bottom one.
Evet doğru. Ver.
Set the upper dial to 22 and the lower dial to 5.
Heh. Allah. Tamam. Bu da 5 miydi?
Olsun.
Are you all right?
Ben de salağım, hiç uğraşıyorum onlarla. Oh my god. Bence sal. Tamam devam ne ya her şey.
Joseph! Kidman!
Ne oldu lan? <laughs> Her şeyi sen yapıyorsun. Nasıl polis bu? No. Ya onu bırak, polis koşamıyor, koşamıyor. Falan kalıyor böyle. Nasıl polissin oğlum sen ya? İnsan biraz şey yapar. Cevval olur biraz, koşar. İki adım koşuyor. Bunu emekli etsinler ya. Zaten kafayı yemiş, baksana gördüğü hayallere.